Tarihi şekillendiren sadece krallar, padişahlar ya da savaşçılar değildir. Bazen bir kadın, tarihin akışını değiştirecek kadar önemli bir rol oynar. İşte Bala Hatun, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunda böyle bir role sahip bir kadındı. Onun hikayesi, sadece bir kadının gücünü değil, aynı zamanda bir imparatorluğun temellerinin nasıl şekillendiğini gösteriyor. Bala Hatun, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin eşi ve Şeyh Edebali'nin kızıydı. Şeyh Edebali, dönemin ünlü bir İslam alimi ve mutasavvıfıydı. Bu eğitim, Bala Hatun'u sadece dönemin sıradan bir kadını olmaktan çıkarıp, Osmanlı'nın manevi temellerini oluşturacak kadar güçlü bir kişilik haline getirdi. Eğitimi, ona adaletin, sabrın ve bilgelik gibi değerleri kazandırırken, aynı zamanda Osman Gazi ile olan ilişkisini de derinleştirdi. Çünkü Osman Gazi, sadece bir lider değil, aynı zamanda manevi bir rehber olarak Şeyh Edebali'den büyük dersler almıştı. Osman Gazi ile Bala Hatun'un yolları, Osmanlı'nın kaderini belirleyen bir olayda kesişti. Bir gün, Osman Gazi, Şeyh Edebali'yi ziyarete gittiğinde, Bala Hatun'un zekası, zarafeti ve güçlü duruşu Osman Bey'in dikkatini çekti. Bir rivayete göre, Osman Gazi'nin rüyasında, Cihan Devleti'nin kuruluşunun işaretini gördüğü sırada, Şeyh Edebali ona sabır, adalet ve liderlik erdemlerini öğütlemişti. Bu öğütler sadece Osman Gazi'nin kararlarını şekillendirmekle kalmamış, aynı zamanda Osmanlı Beyliği'nin temellerinin sağlamlaşmasında da çok önemli bir rol oynamıştır. Bala Hatun, bu öğütlerin hem taşıyıcısı hem de uygulayıcısıydı. Osmanlı'nın manevi temelini oluşturan bu güçlü kadının katkıları sadece kendi zamanıyla sınırlı kalmadı. Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki yıllarında da yankı buldu. Bala Hatun, sadece bir eş değil, aynı zamanda Osmanlı'nın kuruluş sürecinde manevi bir destekçiydi. Osman Gazi'nin aldığı kararların arkasında onun sabrı ve bilgeliği vardı. Birçok zorlu durumda Osman Gazi'nin yanında yer almış ve ona moral kaynağı olmuştur. Yalnızca devletin büyümesi için değil, halkla olan ilişkilerde de büyük bir rol üstlenmiştir. Halkın güvenini kazanan, onlara moral veren ve zorluklar karşısında birlikte çözüm bulan bir lider olmuştur. Bir rivayete göre, bir köy düşman baskınına uğradığında, Bala Hatun ve kadınlar, yaralıları tedavi etmiş ve yiyecek ve su tedarikini sağlamışlardır. Bu hikaye, onun sadece bir liderin eşi değil, aynı zamanda halkın içinde, halkı için çalışan bir kişi olduğunu gösterir. Zorluklar karşısında sadece Osman Gazi'yi değil, tüm halkı destekleyen bir liderdi. Onun gücü, halkla olan bağında ve onlara olan sevgisindeydi. Bala Hatun, sadece Osman Gazi'nin eşi değil, aynı zamanda Osmanlı'nın manevi temellerinin mimarlarından biriydi. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin en büyük destekçisi ve yoldaşıydı. Onun etkisi, sadece Osmanlı'nın ilk yıllarında değil, aynı zamanda o devrin halkının gönlünde de derin izler bıraktı.
Bala Hatun'un hikayesi, tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak kadar önemli bir iz bıraktı. Bala Hatun, sadece bir tarih figürü değil, aynı zamanda cesaretin, sabrın ve bilginin bir sembolüydü. O, güçlü bir kadının sadece evin içindeki değil, devletin ve halkın hayatındaki rolünü de bize gösterdi. Eğer onun gibi bir kadın olmasaydı, belki de Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri hiç atılmayacaktı. Osman Gazi'nin yanında, ona sadece eşlik etmekle kalmadı. Aynı zamanda onun vizyonunu hayata geçirmesinde büyük bir rol oynadı. Tarih bu güçlü kadının cesaretini, ilmini, gücünü ve başarılarını kitaplarının sayfalarına yazdı. Bugün bile Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü temellerinin bir parçası olarak Bala Hatun'un mirası hala yaşamakta ve onun rolü tarihin derinliklerinden bizlere ilham vermektedir.